Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün Sasa hisse senediyle bir değerlendirme yapalım hep birlikte. Şimdi geçmiş dönemde biliyorsunuz 40'lı fiyatlardan zirvesini aldığımızda aşağı yönlü bir düşüş trendine giren hissenin son dönemde artık bir alçalan takoz içerisindeki hareketlerini izliyoruz. Bu bölüme gelmeden önce daha önce ifade etmiş olduğumuz 30 lira bandında oluşan bir obodan bahsetmiş ve bu obonun kırılımıyla birlikte hisse fiyatlamasının 25'lere kadar gelebileceğini daha önceki videolarımızda ve Twitter hesabımızdaki grafiklerimizde paylaşmıştık zaten. Daha sonrasında hareketlerin aynı bölgede yukarı onay almasıyla birlikte şu bölgede tekrar aşağı doğru bir ivmeli, bu görüntüde şu bölgede bir ikili dip görüntüsü vererek tekrar bir yukarı hamle zamanı gelmiş görüntüsü veriyor. Baktığımızda Sasa hisse senedinde. Bu bölgede oluşturmuş olduğu şöyle daha kısa bir zaman diliminde bakarak biraz daha yakın görelim. 4 saatlikte daha net göründüğünü düşünüyorum. Sizlerin görme açısından. Hemen şöyle hisseyi. Evet, şu alanda hisse arkadaşlar bir hareket 1, 2, 3, 4, 5 hareketi yaparak bir wolf formasyonu görüntüsü çiziyor ve bu düşen veya alçalan kamayı diyelim, üçgeni diyelim, şu an için kırmış görüntüsü izlenimi var. Bu trend desteğiyle birlikte yukarı yönlü bir ivmelenme söz konusu. Daha önce bahsetmiş olduğumuz 30 lira bandındaki 30-60 seviyelerinde bulunan bir önceki destek bölgesi diyelim, OBO sınırındaki. Burada direnç olarak karşısına çıkabilir. Bunun yanı sıra da EMA ortalamalarımızı açtığımızda ise yukarı yönlü 4 saatlik hareketlerde karşımıza 29.44'te EMA 233 seviyesinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Hemen alt bölgede RSI'ye baktığımızda 4 saatliklerde 50 üzerinde olması ve trendini koruyor olması, özellikle wave trendinde yukarı yönlü eşlik ediyor olması görüntüyü pozitif hale getiriyor. Umarım ki hacimsel desteğin de gelmesiyle birlikte hisse fiyatlamasına etkisi pozitif olarak yansır ve Sasa hissesinde yukarı yönlü ana trend kırılımına doğru bir hareketlenme söz konusu olabilir. Bu bölgede dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi tekrar dük onayının için geri gelme ihtimali. Bu noktada da trend desteğinin kırılıp kırılmayacağı önemli arkadaşlar. Buradaki beyaz çizginin sağ tarafına geçişler, ihlaller hisse fiyatlamasını geri çekilmelere sebep olabilir. Bu noktada geri çekilmelerde 4 saatlikte eğer takip ediyorsak 27.68 seviyelerinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Tekrardan hisse fiyatlamasını belirlemek için şöyle günlük destek direnç anlamında bakmak için günlüğe dönmek istiyorum.
Bu bölgede özellikle arkadaşlar Wave Trend ve RSI'nin da güçlenmeye çalıştığını, RSI'nin 49'larda olduğunu, Wave Trend'in de kendi ortalamasını yukarı yönlü kesme seviyesine geldiğini görebiliyoruz. Bu hisse için oldukça pozitif yansır. Özellikle endeks de eğer müsaade ederse hisse fiyatlamasında pozitif değerlemeler görebiliriz. Bu bölgede özellikle 28.16 seviyesi olan EMA 21 seviyesinin destek olarak takip edilmesi ve EMA 5 seviyesinin de aynı şekilde hisse fiyatlamasında yakın takip seviyesi olarak, yani günlük mesela şu an 5 günlük ortalamamız 28 lira seviyesinde, bu seviyeyi korunduğu sürece günlük altında kapanışlar yapmadığı sürece potansiyel yukarı yönlü hareket etme eğiliminde olacaktır. Geriye çekilmelerde de dediğimiz gibi bu dük hattına geri çekilmeler söz konusu olabilir. Burayı es geçmemekte fayda var. Dikkatlice takip ederek gerekli olan stop seviyelerini sizler de belirleyebilirsiniz. Ayrıca hani stop seviyesi, destek seviyeleri görmek amacıyla eğer isterseniz bizim sürekli bahsettiğimiz, anlattığımız pivot değerlerinden de faydalanabilirsiniz. Haftalık pivot değerimiz 27.54 seviyesinde. Yukarı ataklarda 28.38 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirerek R1 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapmış oldu. Gün içerisinde en yüksek gördüğü seviye olan 28.82'yi tekrar test edip üzerindeki kapanışlarda ise yine yukarıda bulunan dirençlere 29.58'e doğru gitmeye çalışacaktır. Hisse fiyatlaması bu noktalara yakın takip ederek eşlik edilebilir. Hisse fiyatlamasına tekrar saatlik periyotta biliyorsunuz gün içi takip için ben saatlik periyotu kullanıyorum. Özellikle trade yöntemlerini kullananlar için daha kısa periyotlarda bakma ihtimali her zaman için daha avantaj sağlar hissenin yönünü tespit açısından. Destek direnç noktaların son durumunu anlama açısından. Şu anda baktığımızda Wave Trend ve RSI'nin 70 hattını gördükten sonra bir düzeltme eğilimi içerisinde olduğunu, RSI'nin 50 bölgesinden bir tepki vererek tekrar 60 bölgesine doğru güçlenmeye çalıştığını görüyoruz. Bu bölgede hacimsel varlığı hissetmemiz lazım. Gelecek olarak yukarı yönlü güçlü hacimler, yani boğaların gelip hisseyi yukarı doğru itmesi gerekiyor. Bu noktada dediğimiz gibi destek direnç noktalarını belirlerken yine EMA ortalamalarından eğer klasik olarak faydalanıyorsanız özellikle EMA 21 seviyesinin saatlikte üzerinde kalıyor olması hisse fiyatlamasının için oldukça önemli. Bir altında 27.96 EMA 55 seviyesi var. Hisse şu an görüntü itibariyle EMA 233 seviyesinin üzerinde kapanış almasını Oldukça ben pozitif değerlendiriyorum. Umarım bu bölgeyi yukarı yönlü güçlü şekilde hacimli desteklerle kırarak kendisine yeni bir trend başlatacak kapasiteye ulaşabilir. Hemen bu sistemi de açtığımızda yakın destek noktasını o da bize 28.18 olarak gösteriyor. Burada hisse fiyatlamasında bir karmaşa oluştuğunu net bir şekilde görüyoruz. Yani 27.80 seviyelerini gördükten sonra hisse fiyatlamasında bir kar satışlarıyla karşılaşan hisse toparlama eğiliminde yukarı yönlü kapanış yaptı diyelim en azından. Yani günü açılışı itibariyle yukarıda kapattığı için pozitif bir kapanışla beklentimiz haliyle pozitif olacaktır. Evet, Sasa hisse senedinde değerlendirmem şimdilik bu kadar. Umarım yukarı yönlü hareketlerini pozitif yönde yaparak yatırımcısını mutlu eder. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları ve önümüzdeki hafta içinde bol kazançlı günler dilerim. Hoşçakalın.